Herkesin severek tükettiği incir meyvesinin yaprağı ve sütü şifa oluyor. İncir yaprağının faydaları duyanları şaşırtıyor. Şimdiye kadar tüketilmeyen incir yaprağının hastalıklara derman olduğunu öğrendiğinizde mutlaka faydalanacaksınız. Bununla da bitmiyor. İncir yaprağından ve meyvesinden çıkan süt siğillere sürüldüğünde siğilleri yok ediyor. İşte incir yaprağının kullanımı ve faydaları. Doğal yoldan şekeri düşürme etkisi olan incir yaprağı diyabet hastaları için çok yararlıdır. İncir yaprağı çayı içmek şeker hastalarına şifa oluyor. Hazırlanması ise oldukça basittir. İncir yapraklarını toplayın. Daha sonrasında bunları bir yıkama kabına alın ve bol suyla güzelce yıkayın. İçine biraz sirke atarsanız daha çabuk temizlenmelerini sağlarsınız. Yıkamış olduğunuz üç incir yaprağını iki litre su içinde birkaç dakika kaynatıp beş dakika demlenmeye bırakın. Sonrasında süzün ve için. Tadı gayet yumuşak ve güzeldir. Tatlandırıcı kullanmanıza gerek yok. Sabah kahvaltılarında bir iki bardak içebilirsiniz. Kullanmadan önce doktorunuza danışabilirsiniz. Bu yaprakları kurutup toz haline getirerek kışın da çayını yapıp içebilirsiniz. Hemoroid yani basur hastalığına faydalıdır. İncir yaprağını basur tedavisinde kullanmak isterseniz yapraklarını kurutup ufalayın ve toz haline getirin. Bunu çorba ve yemeklerinize katarak tüketebilirsiniz. İncir yaprağının şimdiki faydasında onu bir sakız gibi çiğneyebilirsiniz. Bu ne işe yarayacak diye soracak olursanız ülser ve mide rahatsızlığınız varsa iyi gelecektir. Ayrıca incir yaprağı tokluk hissi verdiği için kilo şikayeti olan kişilere de yardımcı olabilir. İncir yaprağı varislerde de çok etkilidir. Kolayca hazırlayacağınız incir yaprağı suyunu varisler üzerine sürerek faydasını görebilirsiniz. Bunun için yine üç dört adet incir yaprağını yıkayıp bir litre suda kaynatın ve soğuduktan sonra bunu varisli bölgelere masaj yaparak yedirin. Bu yöntem aynı zamanda varis ağrılarını dindirir. Siğiller özellikle ellerde çıkar ve çirkin bir görünüme sebebiyet verir. İncir yapraklarını kopardığınızda içinden bir süt akar. Bu sütü siğillerin üzerine sürün ve en az bir saat yıkamayın. üç dört gün aynı işlemi uyguladığınızda siğillerden eser kalmadığını göreceksiniz. Söylediğimiz yöntemler büyüklerimiz tarafından asırlardır uygulanan doğal yöntemlerdir. İnsanlar yüzyıllardır doğal bitkisel yöntemlerle tedavi edilmiş ve şifa bulmuşlardır. Özellikle son yıllarda salgın hastalıklarla birlikte doğal beslenmenin önemi anlaşılmış ve birçok kişi meyve ve sebzesini kendi yetiştirmeye başlamıştır. İncir yaprağı çayı da son yıllarda bu faydalarıyla birlikte çok sevilen içecekler arasında yerini alacak gibi duruyor. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bu değerli bilgileri arkadaşlarınızla paylaşın ki onlar da faydalanabilsin.